Bir ilişkide, yani daha doğrusu sizin ilişkinizde sizin sözünüz daha çok geçiyor yoksa hanımefendi sözü mü daha çok geçiyor?
Tabii ki eşimin sözü.
Peki <laughs> şu an yaşadığın ilişkide senin sözün mü daha çok geçiyor yoksa erkek arkadaşının sözü mü daha çok? Sizce bir ilişkide erkeğin mi sözü daha çok ağır basar, kadının mı daha çok ağır basar? Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Yeniden aramızda katılıyoruz. Sizi görmek tekrardan çok çok güzel. Yeni bir soruyla, yeni bir ankette, yeni bir heyecanla ee, röportajlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir sorumuzu güzel bir çiftimize sormak istiyorum. Ee, isminiz neydi bu arada?
İsim Aydarbek.
Aydar Bey, sizin isminiz neydi?
Tunuk.
Tunu. Nerelisiniz?
Kırgızistanlıyız.
Çok güzel. Ee, kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Şey bu ikinci yıl oldu.
İkinci yıl oldu. Çok güzel. Ee, çok güzel bir sorum var. Onu ilk önce size sormak istiyorum. Bir ilişkide, yani daha doğrusu sizin ilişkinizde sizin sözünüz daha çok geçiyor yoksa hanımefendi sözü mü daha çok geçiyor?
Tabii ki eşimin sözü.
<laughs> Peki neden, yani bunun e, bir şeyi var mı yoksa sadece sevgisel olarak mı? Ona karşı sadece sevgi olarak mı?
Sevgisi.
Peki bu e, sizi e, zan altına düşürüyor mu? Yani sizce bir kadının eline bir koz olaraktan, güç olaraktan eline geçer mi sizce? Ne düşünüyorsunuz?
Hmm.
Yani mes- mesela ne zaman hanımefendinin sözü geçiyor? Ne zaman ne ne yaparken?
Ee, Sevgili oldum.
Mesela bir ilişkiye başladığınızda evlenmeden önce e, herhalde büyük ihtimalle siz onun arkasında koşuyorsunuzdur.
Ya evde.
Peki bu durumda hani hanımefendi size karşı en çok neden etkilenmiş olabilir? Yani hanımefendi bunu, bu, bu soruyu size sormak istiyorum. Daha çok size vermiş olduğu mücadele ve emekten dolayı mı e, sizi çekti yoksa daha farklı şeyleri mi vardı?
Ha, bence daha farklı şeyler var.
Yani ne gibi mesela, hani size vermiş olduğu sevgi mi?
Ee, sevgi oldu.
Destek mi? Evet. Verdiği güven mesela.
Sevgi olduğu için
Güven de herhalde büyük ihtimalle.
Evet, güven, güven.
Güven çok önemli herhalde yani. O da ilişkide sizi en çok e, bağlayan ana etken oldu. Bu soruyu da, bu cevabı da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkekler her zaman için kadınlar için her şey yapmaya hazır. E, kadınlar her zaman kazanır mı? Yapacak bir şey yok. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi e, bir hanımefendiye sorumu sormak istiyorum. Hanımefendi merhabalar. E, isminiz neydi acaba?
Merhaba Hatice.
E, kaç yaşındayız?
yirmi dört.
Güzel. Nereliyiz?
Bursalıyım.
Çok güzel. Bir ilişkiniz var mı şu anda?
Evet var.
E, peki o zaman bununla alakalı çok güzel bir sorum var. Sizce şu an sizin ilişkinizde e, erkek arkadaşınızın sözü daha çok geçiyor yoksa sizin mi daha çok sözü geçiyor?
Benim, benim tabii ki.
Peki bunun e, bana yani bir şeyini açıklayabilir misiniz? Sebebini açıklayabilir misiniz?
Zaten e, kadının baskın olduğu ilişkiler daha uzun sürüyor. E, daha sağlıklı olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Bir de erkeğin daha çok sevmesi ve daha çok denileni yapması gerektiğine inanıyorum.
E, yani diyorsunuz ki ne dersen ağzına çıkacak her kelime nokta noktasına uygulaması gerekiyor diyorsunuz yani.
Evet, evet, evet.
Bu biraz şey olmaz mı? Hani bencillik gibi hani.
Bencillik mi? Ama e, ilişkiler saygı çerçevesinde yürüyor. Sonuçta ben onun dediklerini yapıyorum yani. Ama e, Benim yaptığım bir harekete saygı duymalı. Ben de ona saygı duyuyorum. Bu şekilde yürüyor. Ama genelde baskın tarafın kadın olması gerektiğine inanıyorum.
Anladım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ilişkilerde tabii ki de ağır basmak çok önemli bir şey ama karşı tarafı da anlamak da çok önemli bir şey. Son zamanlarda özellikle şunu sormak istiyorum. E, sizce ilişkilerin e, bitmesindeki en büyük temel sebep bencillik ve ben daha çok ağır basayım e, egosuyla, egosuyla olabilir mi sizce sizin?
Evet. Egolar, egolar. Evet, kesinlikle zaten çoğu böyle. Ee, şimdi şöyle, bencil ve egolu muyum? Ee, kişiye göre değişir. Herkese göre aynı değilim. Ama ilişkimde çok bencil ve egolu olduğumu düşünmüyorum. Tabii karşı tarafa sormak lazım. Ama genelde kendimi bir tık daha üstte görmek isterim.
Bu da tabii ki sizin yapınızla alakalı bir şey var büyük ihtimalle.
Evet, evet. Ama baskın bir karakterim zaten.
E, çok teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için. Bu arada çok sağ olun.
Teşekkürler.
Güzel. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. İki tane güzel bir hanımefendi bulduk. Onlara sorumuzu soralım. Merhabalar, isminiz neydi acaba?
Ben Türkmenistan.
İlkbay, nerelisiniz? Güzel. E, isminiz neydi?
Adım Duygu, ben buralıyım.
Buralısınız. Güzel. E, güzel bir sorum var bu konuyla alakalı. E, sizce, size göre. Bu arada ilişkiniz var mı?
Var.
İlişkin var mı? Güzel.
Var.
Güzel. Senin ilişkin var mı? Peki. Güzel. Çok daha iyi oldu. E, şu an yaşadığın ilişki senin sözün mü daha çok geçiyor yoksa erkek arkadaşının sözü mü daha çok geçiyor?
Daha çok onun geçiyor.
Sebebi ne peki?
Yani o daha baskın olmasından.
Maskülinitesi çok yüksek o zaman büyük ihtimalle, değil mi?
Yani
Peki bu durumdan rahatsız mısın sen?
değilim. Yani ortak kararlar da tabii ki de veriyoruz ama daha çok onunki geçiyor diyebilirim.
Mutlusun yani. Evet. Sence onu egosunu daha çok yükseltmiş bir durum olabiliyor mu? Öyle bir hissiyatın var mı?
Yani zannetmiyorum, zaten ilişki iki taraflı yaşanıyor, tek taraflı yaşanmıyor yani.
Kesinlikle tabii ki. Ama şöyle bir şey var hani e, eğer ki bir tık bas, karşı taraf ağır basıyorsa mesela orada ister istemez bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Hani o yüzden de e, bazen özellikle kadınlarda daha çok bu sıkıntı, daha çok problem, e, daha çok şikayetçi, şikayetçisel durumlar ortaya çıkıyor yani. O yüzden erkekleri daha çok mesela e, zan altına almaya ya da daha çok mesela söz geçirmeye çalışıyor. Ama senin durum daha farklı olduğu için o yüzden sana sormak istedim bunları. Teşekkür ederim e, söylediğin için.
Rica ederim.
Peki senin için bu, bu durum sence nasıldır? Sana göre. Bir ilişkin olsa senin hissiyatına göre senin senin mi daha çok sözün ağır basar yoksa karşı taraf?
Ya ben hangi tarafın e, daha çok ağır basması gerektiğini çok anlamıyorum açıkçası ki olmaması gerektiğini de düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
E, her zaman ortak kararlar olmalı. İki taraf da fikirlerini söyleyebilmeli diyorum. En mantıklısı her zaman seçilebilir.
Yani daha çok dengeli bir ilişki olması daha çok geçerli bir durum diyorsun yani.
Aynen öyle. Evet.
E, cevaplarınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Arkadaşlar sorumuza tekrardan devam ediyoruz. Şimdi iki tane bir arkadaş bulduk. Onlara sorumu sormak istiyorum. İsim neydi bu arada? What's your name?
Nini?
Nini. Where are you from?
Georgia.
Georgia? That's good.
Yes.
Uh, okay. Uh, isminiz Derya.
Derya.
Nerelisiniz?
Bursa.
Çok güzel. Uh, okay. Do you have the relationship?
Yes.
Yeah. Uh, how is, how is that?
It's alright.
It's okay.
Yes, yes.
Uh, so, where he from?
Turkey.
Turkey, really?
Yes.
Which city?
İstanbul.
İstanbul. Oh, good. It's okay. Ee, sizin ilişkiniz var mıydı? Yok. İliş, ilişkiniz yok. Peki. Çok güzel bir sorum var. Ee, sizce bir ilişkide erkeğin mi sözü daha çok ağır basar, kadının mı daha çok ağır basar?
Yani bence bir ilişki olması için Birinin sözünün geçmesinin cümleyi toparlayamadım. Birinin sözünün geçmemesi lazım. Yani bunun stratejisi ya da bir dengesi olmaması lazım.
Ne? Evet. Yani daha doğrusu e, zaten iki taraf birbirini seviyorsa diyorsanız bu, bu tip durumu
Evet. Yani benim sözüm geçer, senin sözün geçer gibi bir tartışma ya da bir düşünce tarzı olmaması gerekiyor ilişkide.
e, dediğiniz mantık aslında çok doğru. Şöyle yani hani bir ilişki yaşanıyorsa zaten bu tip durumlar çok takılmamalı diyorsunuz yani.
Evet.
Peki sizce dış gözle baktığınız zaman insanların bu tip durumlara düşmesindeki en büyük temel sebep sizce ne olabilir?
Yetiştirilme tarzı. Tamamen kendi ailelerinde gördükleri ilişkiyi yansıtmaya çalışıyorlar ve çoğu insan da farkında değil. Yani normal olarak karşılıyor. Çünkü gördüğü dünya bu. O yüzden bence böyle ilişkilerin içinde bulunuyorlar.
Peki güzel, e, daha detaylı sorayım. Bu cinsiyet olaraktan bir şey yaptığımız zaman, karşılaştığımız zaman kadınlarda mı daha çok ağır basar sizce yoksa erkeklerde mi dış göze baktığımız zaman?
Yani daha çok bastırılmış kadınlar, kadınları gördüğümüz için aile içerisinde. O yüzden kadınlarda daha çok ağır basıyor. Yani erkeklerin sözünün geçmesini normal karşılıyorlar.
Peki, okey. Peki bu durumda kadınlara genel olarak da söylemek isteyeceğiniz bir tavsiye olursa ne söylemek istersiniz? Herhangi bir düşünce tarzınız varsa.
Yani erkek egemen bir toplumda yaşamıyoruz. Önce bunun farkına varmaları gerekiyor ve kendilerine değer versinler.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederim. Aynı soruyu arkadaşımıza soruyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Evet. Who is the boss in relationship?
There is no boss. The same mind, it's okay.
It's okay?
Yes.
It's the same as the relationship, right?
Yes, you have to understand each other.
Uh-huh.
That relationship is okay.
Okay. Uh, so this, the, this is your this is your relationship not is the uh, do you want the, the, do he want the emotional this the, in the relationship, right?
No, there is boss me. Yes, yes.
Okay, that's okay. This is your station, right? Okay, thanks so much to answer.
Thank you.
Okay.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Thank you. Bye.
Thank Evet arkadaşlar, verilmiş olduğu cevapları kendimiz de görmüş olduk. Ee, güzel bir anket oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum, bizi takip etmeyi ve likelamayı unutmayın. Herhangi bir şekilde soru sormak isterseniz, sorularınız varsa, tercihleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.